Daha hiçbir kitabımda yok. Ki kaynaklarını verdim. Büyük velilerin duası. Mukatil İbni Süleyman radıyallahu anh diyor ki İsa aleyhisselam ölüleri hangi isimli şerifleri zikrederek diriltiyordu? Dirilten kim? Ama Allah sebep olarak ona diriltme sıfatını vermiş. Çünkü Kur'an'da da yuhyil mevta, ölüleri diriltiyor diyor yani. Peki hangi kelimeleri okuyor yani Allah'ımızın isimlerinde? Hangi isimleri zikrediyor? İmam Mukatil diyor ki kırk sene aradım. Alimleri dolaşıyor. Ki o zamanki alimler yani. bin iki yüz senelik iş. kırk sene bir bu isimleri aramak. Siz şimdi bedava dergide buldunuz ya. Onun için hiç okuyacağınız yok yani. kırk sene aradım, aradım. Sonra Evliyaullah'tan bizata rastladım. Bu isimleri buldum, öğrendim. Şimdi bu isimler Mukatil İbni Mücahit, bu da ayrı bir zat. Diyor ki, her kim sabah namazından sonra Mukatil İbni Süleyman var, Mukatil İbni Mücahit var, Mukatil İbni Hayyan var. Burada isimleri de hep Mukatil'le hikmetse, bu rivayet edenler. Mukatil savaşçı demek. Yani isim olarak. Ama Allah Teala işte o zatların, o dostların bize öğrettiği bu ismi şeriflerle bugün de batıl ehliyle mücadeleyi kazandıracak bize inşallah. Anladın mı? Geçen hafta yapabildim. Altı senedir yapamadım hiç. Geçen hafta yaptım. Bid'at ehlinin, ehli sünnet dışı muhalif itikat yayanların helaki için yaptım. Elhamdülillah. Yapana kadar rahat değildim. Yaptırılmıyorsun. Kabul olunması meselesi var. Ne zaman kabul olunacak, o zaman nasip oluyor. Anladın mı? Şimdi benim derdim din. Adam bana sövmüş, kahrolsun. Yapmam. Yarım saat ne uğraşayım onun kahrolması için? Değil mi? Böyle bana sövmüş, paramı çalmış falan, onlara böyle ismi şerif okumak ayıp bir şey ya. Biz din için, davamız din, vatan, ehli sünnet. Böyle öbür türlü. Ha siz kendiniz için yapabilirsiniz. Çocuğun olmuyor olması için. İşin yok bulman için, eşin yok bulman için. Hanımın huysuz düzelmesi için veya kocan huysuz. Kadıncağızlar net mübarek kadınlar var. Kocaları berbat. Düzelmesi için. Düzelmesi için. Çocuğun bozuk, düzelmesi için. Herkesin dertleri var. Borçları var, sıkıntıları var. Millet dayanamıyor yani. Memleket zaten şey üstüne, efendim, bela üstüne bela geliyor devamlı. Şimdi diyor ki bu mübarek zat, her kim sabah namazından sonra oturarak bu isimleri yüz kere okuyarak Allah-u Teala'dan bir hacet, öyle beş tane on tane niyet tutmayacaksın. Bir niyet.
İsterse Allah Teala ona mutlaka o dileğini verecek. Ama dileğini verecek demiyor. Dikkat et, geçiş yapıyor. Eğer diyor bunu yapar da, yani dileğini verecek demiyor. Her kim bu ismi şerifleri yüz kere okur da haceti gerçekleşmezse mukatilin diyor, yani kendisi için. Mukatilin ölüsüne de lanet etsin, dirisine de lanet etsin. Çok büyük garanti var ha. Hala ismi şerifleri arıyorsunuz. Ben size ne hazineler yazıyorum ya. Ya çok iş bitirmeniz lazım mübarek. P K K'nın bitmesi lazım, P Y D'nin bitmesi lazım, FETÖ'nün bitmesi lazım, vatanın kurtulması lazım, ehl-i sünnetin izzeti lazım, hakim olması lazım, itikadın düzelmesi lazım. Değil mi? Mekteplerde düzgün bilgilerin verilmesi, yani çoluk çocuk mahvoluyor ya, millet cehenneme gidiyor sel gibi. Ya niyetlerinizi güzel becerin. Anladım? Bunu okursanız, eğer diyor, Mukatil İbni Hayyan'dan da ayrıca nakledilmiş, efendim, Bismillahirrahmanirrahim, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, Ya kadimu ya kaimu ya daimu ya ferdu ya vitru ya samedu ya ehadu ya vahidu ya hayyu ya kayyumu ya halimu ya zel celali vel ikram. Kaç kere okunacak? Bu bir oldu. Anladın? Bu bir oldu. Allah'ımızın isimleriyle başlıyor. Çok yüce olan Allah'ın yardımı olmadan hiçbir ibadete kuvvet yok, hiçbir günahtan dönüş yok. Kadim varlığının başlangıcı olmayan, kaim her şeye murakip ve gözetici olan, daim ebediyen var olacak, fert tek olan, vitir bir olan, samet kimseye muhtaç olmayan, ehad vahid tek, bir, ortağı yok, şerik yok, nazir yok, misli yok, hay diri olan, kayyum her şeyi ayakta tutan, halim acele etmeyen, ya zel celal vel ikram, celal ve ikram sahibi, manalarını mülahaza üzere. Tabii ki siz e, o okurken e, hep, her birinin manası direkt kafanıza gelmeyebilir. Ama genel manada ismi şeriflerin manasını mülahaza ederek, düşünerek, tefekkür üzere, huzur üzere, huşu üzere. Dünya kelamı konuşmadan, bu isimle oturarak, sabah namazından sonra Ayetel Kürsüleri okudun, tesbihlerini çektin, duaların, virtlerin, işte ne okuyorsanız şeyde Allah, kullu herkes bir virtleriniz vardır inşallah. Okuyacaklarınızı bitirdikten sonra dünya kelam konuşmadan yüz kere okunmak durumunda eğer istediği olmazsa ölüme de lanet etsin diyor, dirime de lanet etsin diyor. Bu isimlerle İsa Aleyhisselam ölüleri diriltiyordu diyor ya. Allah diriltiyordu. Ama bu isimlere bağlamış. kırk sene aradım da topladım diyor. Rivayetleri. Ben de burada birkaç rivayeti cem ettim.